Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz derslerimizi yaptık. Soğuma evresi dedik. Hani ısınıyorsunuz, antrenman yapıyorsunuz ve soğuma evresine geçiyorsunuz. Soğuma evresine geçmeden önce önce bir selam alalım. Evet. Çalıyor. Künye. Bayrağa selam. Güla. Künye. Evet arkadaşlar. Herkesin evinde sandalye var biliyorsunuz. Soğuma evrelerinde biliyorsunuz ayaklarımız hani biraz koşarız mesela, koştuk. Koşuyoruz, koşuyoruz. Geldik. Koşarken mesela atkı bir duruşu dururuz. Nefes al, bekle. Tekrar gidiyoruz. Tekrar nefes al. Bekle. Evet, geliyoruz. Ayak açtık. Nefes al. Bekle. Bu on saniye olabilir, on beş saniye olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar sandalyeyi kullanacağız. Evet. Oturduk arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Ayaklarımız şöyle yapalım. Sandalyeyi çevirdik. Bu şekil. Evet. Önce bu şekil uzandık. Bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ayakları açtık arkadaşlar. Evet. Tekrar uzandık. Bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Arkadaşlar şimdi ayak parmak uçlarını uzanıyoruz. Bekledik. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Dizimizi çektik. bir, iki, üç, dört, beş. Sol dizimizi çektik. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Her iki dizimizi çekeceğiz. Ama her iki dizimizi çekemeyebiliriz. Çünkü duruş pozisyonumuz ve oturma pozisyonumuzu ayarlamamız lazım. Evet. Bakalım deneyelim bir. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Şimdi arkadaşlar. Evet. Ayakları açıyoruz. Evet. Öne doğru esnedik. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Şimdi arkadaşlar buradasınız. Sırt bölgeniz esneme yapsın. Hem köprü vaziyetini çalışmış olalım. Buradayız arkadaşlar. Geriye doğru yattığınız. Eller geride. bir, iki, dört, beş. Bıraktık. Tekrar yapacağız. Sırt bölgesi çok önemli. Hem köprü içinde bir basamak oluşmuş olursunuz. Yani bu da sizin için ayrı bir esneklik olur. Buradasınız. Eller geride olacak. Bakın buradan düşüyorum. Düştüm yavaş. Düştüm. Hatta yavaş yavaş ayaktan destek alıp kaldırabilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Arkadaşlar bu da artı bir esneklik çalışması olur. Sonra ne yapabilirsiniz? Buradasınız. Arkadaşlar bu, bu bize biraz şey olabilir. Bunu yerine koyalım. Yine kasalarımız her zamanki gibi. Kasalarımız bize güzel bir materyallerimiz oldu. Evet, bunu koyduk. Ayağımızı uzatalım. Arkadaşlar sol ayaktan başlayalım. Esneyelim. bir, iki, üç, dört. Yan duruşta esneme yapalım. bir, iki, üç, dört. Geriye doğru da. Evet. Önde sandalyeyi destek alabiliriz. Evet. Hem ayak kaslarımız güçlenecek hem de esneme yaparız. Esnemeyi ama sabit yapalım, olur mu? Bekledik. Evet. Şimdi diğer ayak arkadaşlar, yani sağ ayağımızı yapacağız. Sağ ayağımızı yaparken buraya geldik. Çünkü herkesin görmesi lazım. Önce apçay duruşu esneyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları arkadaşlar yeriniz varsa daha yukarıda, daha yukarıda yavaş yavaş ayağını esneterek çalışın, olur mu? Yan vuruşta bir, iki, üç, dört, beş. Geriye doğru kasamızı ve sandalyemizi destek yapalım. Bekleyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, güzel arkadaşlar. Şimdi kasalarla arkadaşlar sağa sola hani koyarsınız kasaları, hem esnekliğiniz olur hem açış bölgeniz. Yavaş yavaş ayak açma için de elinizi yere koymaya çalışırsınız. Sağa sola esnersiniz bu şekil. Evet, beklerim. Bir. Görüyorsunuz kasalar hareket halinde, hem ayakta esneme oluşturuyor. Görüyor musunuz? Hem açıyor hem öne doğru esniyorsunuz. Kasaları hareket halinde bilerek yaptım. Ağırlığımı o yöne veriyorum. Bakın. Evet. Evet, güzel. Bu da Bu da ayrı bir çalışma olmuş olsun arkadaşlar. Şimdi tekrardan biliyorsunuz biz derslerde ne yapıyorduk? Öne taklalar atıyorduk. Siz de evde, evinizde yani yumuşak ne olabilir? Ee, halının üzerine ne koyabilirsiniz? Yastık olabilir. Yastığı koyarsınız. Öne doğru takla atmaları yapın. Ama ısınmadan yapmayın. Başınızı çevirmeden ve sırt bölgeyi çevirmeden yapmayın. Ve arkadaşlar artık hani yavaş yavaş bir esneklik kazandığınızı düşünüyorum. Lütfen hani şu hareketleri e, artık bunu da hani evdesiniz, sırt bölgenizi yumuşattınız. Köprü. Hani biz derslerde çok fazla yapmıyorduk, kısa yapıyorduk. Ama siz artık köprüleri yapın. Buradasınız, geriye aldınız, elinizi yere koydunuz, ayaklarınızla. Daha sonra zamanla tuttunuz ve kalkış. Bunu muhakkak çalışın, olur mu? Sonra ne yapabilirsiniz? Mesela sadece sandalyeniz var. Kısa kısa tutuyorsunuz. Buradan öne doğru şınav vaziyeti. Bu şekil, bu şekil, bu şekil. Ayakları açarsınız. Tekrar hem göğüs çalışmış olursunuz. Çünkü kısa bu şekil. Evet arkadaşlar. Daha sonra sırt kaslarınız için bu şekil sandalyeyi kullanabilirsiniz. Öncelikle ayaklar birleşik olur. Bu şekil. Evet, sonra ayaklarınızı açarsınız. Bu şekil. Evet. Bu da sizin için bir çalışma olsun. Arkadaşlar, şimdi burada mekiği yapmıyorum. Mekiği biliyordunuz. Sırt üstü yattınız. Dizinizi çektiniz ve geriye doğru, öne doğru esnemeleri yapıyorsunuz. Ya şu an ben günlük iki yüz tane yapıyorum. Siz bunu arttırın. Yeniden görüşürüz. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hayırlı bayramlar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Üçüncü dersimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın ve sakın unutmayın. Görüşmek üzere.